Afyon Postası olarak bugün ParkHayat grubunda yeni hizmete giren Tüp Bebek Merkezi'ne misafir olacağız. Tüp bebek nedir, nasıl yapılır, tedavi yönteminde ne gibi faaliyetler yürütülüyor? Aynı zamanda merkezde neler var, nasıl bir hizmet veriliyor, bunları soracağız. Yanımızda da Doçent Doktor Mesut Köse var. Doğru mudur hocam?
Evet, doğru. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle ParkHayat Afyon Hastanesi Tüp Bebek Merkezi'ni tanıyacağız. Aynı zamanda da kısaca tüp bebek tedavisinden bahsedeceğim. Tüp bebek tedavisi Başlangıçta biraz kısaca bahsetmek gerekirse doğal yollarla bebek sahibi olamayan çiftlerin bebek sahibi olmasında uygulanan, dünya çapında uygulanan ileri teknoloji gerektiren bir tedavi yöntemi.
Nedir hocam? Onu dinleyelim sizden.
Bu tedaviyle sperm azlığı veya yokluğu olan durumlarda veya işte kadına ait bir takım yumurtalık kistleri, çikolata kistleri gibi, polikistik over gibi yumurtlama bozukluğu problemler olan hastalarda uygulanan ileri tedavi yöntemidir bu tüp bebek tedavisi. Birçok dünya çapında da milyonlarca kişinin bebek sahibi olmasını sağlıyor. Modern otel konforunda hastalarımızın işlem öncesi ve işlem sonrasında dinlendikleri, istirahat ettikleri güzel bir hasta odalarımız mevcut.
Evet hocam, siz tanıyalım şöyle bir önce.
Embriyolog Turabi Yılmaz, yaklaşık 12 yıldır sektördeyim. Çeşitli merkezlerde görev aldım. Afyon için, hizmet için buradayız.
Ne yapıyorsunuz hocam? Biz sizi tanıyalım.
Alınan hemen şu bitişiğinde sperm odası, yani hastalarımızın sperm verme odası mevcut. Alınan örnekler yine bu mikroskop tarafından sayım yapılıyor. Yine bekletmek için de inkübatör dediğimiz özel kuluçka makinalarını kullanıyoruz. Santrifüj de androloji odasında olmazsa olmaz cihazlarımızdan. En önemli işlemlerin yapıldığı tabii ki.
Aslında olayın kalbindeyiz şu anda, doğru mu?
En önemli işlemlerin yapıldığı yer burası. Yani sonucun verildiği yer burası. O şekilde.
Yani olup olmayacağını mı öğreniyor burada hasta?
O şekilde tabii. Hayır. Şimdi bunlar rahmin taklidi cihazlar, inkübatörler. Böyle konvansiyonel cihazlarımız var. Bir de son <clears throat> yıllarda çıkmış olan nemsiz, kuru hava ile çalışan benchtop dediğimiz inkübatörler mevcut.
Kaç kez uygulanabiliyor bu tüp bebek?
Şimdi tüp bebek tedavisi başarı beklenti oranlarına göre hastalarda defalarca uygulanabiliyor. Ama bir üst sınırlanma şu an için mevcut değil. Genellikle biz tüp bebek tedavileri ve üreme tedavilerinde bayan yaşını baz alarak tüm tedavileri planlamaya çalışıyoruz. Ve bu kapsamda hastanın tüp bebek yapılmasını gerektiren bir tıbbi neden tespit edildiğinde tüp bebek tedavilerini uygulamaya başlıyoruz. Ancak bahsettiğim gibi tüp bebek tedavisi de sihirli bir değnek değil. Keşke öyle bir şey olsa da %100 herkesin Sonucunu pozitif olarak verebilsek. Birkaç defa mecburen bazı hastalarda uygulamak zorunda kalabiliyoruz. Bu kapsamda bütün hastalarımıza bu konuyla ilgili olaraktan yılmadan, mucizelere inanaraktan bu tedavilerini bir an önce iş işten geçmeden, yani bu ne demek? Bazı bayanlar kariyer planları nedeniyle, bazıları farklı nedenlerle bebek sahibi olma yaşını geciktirebiliyorlar. Bu tarz durumlarda ise bizim önerimiz çok fazla bu durumu geciktirmeden uygun yaşlarda, uygun yaş en iyi üreme yaşı bayanlar için 24 ila 35 yaş arası.
Uygun yaş nedir hocam?
Hatta 33'ten sonra yavaş yavaş yumurta kalitesi olumsuz etkilenmeye başlıyor ve bu kapsamda tüp bebek başarıları düşmeye başlıyor. Bu bahsettiğimiz uygun yaşlarda ortalama dünya çapında tüp bebek başarı oranları %30 ila 40 arasında değişmekte. Ve bu oranlar 35 yaş üzerine çıktığımızda ise gitgide hızla azalmaya başlıyor. Bu nedenle tüm çiftlerimizi özellikle ileri yaş bayanları fazla süre kaybetmeden mutlaka tedavilerine başlamalarını ve ailelerini tamamlamalarını şiddetle öneriyoruz.
Peki başarıdan bahsettiniz. Başarıyı etkileyen faktörler neler hocam?
Şimdi başarıyı etkileyen faktörlerin en başında bayan yaşı geliyor. Çünkü bayan yaşı özellikle 33 yaş üzerinde yumurta kalitesini olumsuz yönde etkilemeye başlıyor. Şimdi yumurta kalitesinin de olumsuz yönde etkilenmesi durumunda oluşacak olan bebeklerde bir takım genetik problemler oluşmaya başlıyor. Buna eşlik eden rahim veya yumurtalığa bağlı kist, miyom gibi bir takım organik patolojilerin de karşımıza çıkma ihtimali ileri yaş bayanlarda daha sık. Dolayısıyla bayan yaşını, tüp bebek tedavisini etkileyen faktörler arasında en başa yazabiliriz. Bunun dışında deneyimli bir ekip, bunun dışında donanımlı bir laboratuvar, bunların hepsi tüp bebek başarı oranlarını direkt etkilemekte. Bu nedenle hastalarımızın bu konuyla ilgili seçimlerinde özellikle kendisiyle ilgili olaraktan yaşı ön planda tutmalarını ve bir an önce deneyimli bir, donanımlı bir laboratuvarı olan merkezde tüp bebek tedavilerini almalarını tavsiye ederim.
Bizlere de tabii büyük görevler düşüyor. Biz embriyoloji laboratuvarına girdiğimiz anda özel hayatımızı direkt laboratuvarın dışında bırakırız. Aksi halde bizim buradan verim almamız imkansızdır. Ve hiçbir hastayı tabii ki ayırt etmeden aynı özveriyle bütün hastalarımıza eşit davranıyoruz.
Hizmet vermeniz gerekiyor.
Aynen öyle.
Yaptığınız iş çok kutsal aslında. Birçok aile çocuk bekliyor.
Manevi boyutu çok çok çok. Yani parayla bunun karşılığı yok. Öyle bir mesleğimiz var. Bu mesleği de çok seviyoruz. Biz bu saatten sonra başka bir meslek yapamayız. Öyle diyelim.
Peki buradan bebek bekleyen çiftlere ne söylersiniz hocam?
Şimdi bebek planlayan, ailesini tamamlamak isteyen çiftlerin hepsine öncelikle kendilerine bu pandemi şartlarında sağlık, bebeklerine de bir an önce sağlıklı bir şekilde kavuşmalarını temenni ediyorum. Bu kapsamda da çok fazla tedavilerini geciktirmeden, pandemi vesaire demeden bir an önce tedavilerini geciktirmemelerini ve tedavi olmalarını, bebek sahibi olmalarını şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet değerli Afyon Postası takipçileri, bugün ParkHayat grubunun içerisinde, bünyesinde bulunan yeni hizmete giren Tüp Bebek Merkezi'ndeydik. Tüp Bebek nasıl, hangi ortamda oluşturuluyor? Kısaca bir laboratuvar ortamını gezmeye çalıştık. Bu noktada da hocalarımızdan, uzman isimlerden bilgiler aldık. Güzel, faydalı bir program olduğuna inanıyorum. Bizi takip etmeye devam edin.